beş Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Boğa burcundaki seyrinin devam ettiği gündeyiz. Daha sakin, daha ayaklarımızın sağlam yere bastığı ve temkinli bir ilerleme içerisinde olmak istediğimiz temaların devrede olacak olduğunu anlatıyor. Şimdi yalnız ilk görünüm sert günün ilk yarısında. Ayın hem Merkür'le hem Güneş'le yapacak olduğu olumsuz görünüm ister istemez iletişimsel anlamda yaşanabilecek sıkıntı ve sorunları beraberinde getirecek olduğu gibi ilişkilerde de yaşanabilecek sıkıntıların da devrede olacak olduğunu anlatıyor. Günün ilk yarısı anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler, toplantılar, radikal kararlar almak için uygun bir zaman diliminde olmadığımızı anlatıyor. Günün ilk yarısında biraz daha sakin e, kalmak, biraz daha e, temkinli e, davranarak, biraz daha duygularımızı kontrol ederek e, ilerlemenin faydamıza olacak olduğunu unutmayalım lütfen. Mantıklı karar vermekte zorlanacak olduğumuz kadar duygusal karar vermekte de zorlu enerjilerin devrede olacak olması ister istemez bizi de tabii ki zorlayacaktır. Haksızlığa uğradığımızı düşündüğümüz konularla alakalı verecek olduğumuz tepkilerin biraz ağır olması, ağzımızdan çıkacak olanı kulağımızın duymayacak olması ister istemez her türlü ilişkimizi de biraz zora sokacak olan enerjileri de çalıştıracaktır. Dikkatli olalım lütfen. Karar almak, harekete geçmek, problem çözmek ya da var, önümüzdeki var olan sıkıntılardan kurtulmak adına adım atmak için uygun bir zaman diliminde olmadığımızın altını çiziyor gökyüzü günün ilk yarısında. Lütfen biraz daha rasyonellikten uzaklaşmadan, objektifliğimizi kaybetmeden ama realitenin de farkında olarak ilerlemeye özen gösterelim. Açıkçası sakin olmakta zorlanabiliriz. Yalan, dolan, aldanma, aldatılma enerjilerin yoğun olabilecek olduğu bir temayı anlattığı için bu tarz durumlara karşı da kendimizi korumaya ve biz de bu durumları aktif etmemeye lütfen özen gösterelim. İletişimde yaşanabilecek yanlış anlaşılmalar, stresli durumlar, gerginliği ve kavgayı, çatışmayı da beraberinde getirecektir. Dikkatli olalım lütfen. Günün ikinci yarısında Ay, Satürn ve Mars'la çok güzel bir görünüm gerçekleştirecek. İşte harekete geçmek istediğimiz konularda, aksiyon almak istediğimiz temalara dair günün ikinci yarısını değerlendirmekte fayda var. E, açıkçası biraz daha objektif davranabilecek olduğumuz enerjilerin devrede olabilecek olduğunu anlatıyor. Öğrenmeye meraklı olabiliriz. Duygu ve düşüncelerimizin daha dengeye gelmeye başladığı zaman dilimi günün ikinci yarısı olacak olduğu için E, duygusal ya da mantıklı karar almak istediğimiz konu ve temalar için günün ikinci yarısını değerlendirmeye özen gösterelim. İletişim kurma yeteneklerimizi de günün ikinci yarısında daha doğru bir şekilde ortaya koyacak olmamız, e, bu iletişimle alakalı adım atacak olduğumuz konu ve temalara dair de gene irademizi ortaya koymak, aksiyon almak istediğimiz konulara dair destekleri de bulabileceğimizi anlatıyor.
Kendimizi güvende hissetmek için radikal karar mı almak istiyoruz? Günün ikinci yarısı bu anlamda çok net. E, iş hayatımızda daha temkinli ilerliyor olacağız. Nerede durmam gerekiyor? Nerede hareket etmem gerekiyor? Bunun çok iyi bilincinde olarak harekete geçecek olduğumuz temalar çalışacak olduğu için bizi de destekleyen e, süreçler, e, özellikle ölçülü hareketlerimizle ve zekamız sayesinde bizi başarıya götürecek olan konu ve temaların devrede olacak olduğunu anlatıyor günün ikinci yarısındaki enerjiler. Duygusal yaşamımızda da e, mesela daha doğru ilerliyor olacağız. Mesela çok duygusal bir yaklaşım içerisinde olmuyor olacağız. Böyle işte ay öldüm, bittim, gözlerime perde indi, gerçeği göremiyorum değil. Hayır, daha mantıklı bir yaklaşım içerisinde olup nerede hata var, nerede sorun var, bunları daha çözme odaklı olarak ilerliyor olabileceğiz. Diplomatik davranma becerilerimiz kendini gösterecektir zaten. Ee, bu güç kullan, gücümüzün farkında olup o gücü e, kullanla, kullanırken sorunları çözen tarafta olmak ve nasıl davranacağımızı iyi bilmek, sabırlı, e, dürüst, e, doğru şekilde ilerlemek, dengeyi kurarak ilerlemenin e, bize fayda sağlayacak olan enerjileri de konu ve durumlarında aktif olmasını sağlayacaktır tabii ki. Soğukkanlı olacağız bir kere. Yani ne yaşarsak yaşayalım, ne duyarsak duyalım, böyle hurra paldır küldür tepki vermek değil de daha soğukkanlı bir bakış açısı içerisinde olup ha öyledir, şöyledir, böyledir deyip o soğukkanlılık ve farkındalık enerjisini çalıştırarak doğru hamle yapabilmenin planlaması içerisinde oluyor olacağız. İşte bu doğru planlama, doğru organizasyonla da atacak olduğumuz adımlar zaten bizi e, harekete geçirecek olan o büyüme, genişleme konularıyla alakalı da e, bir yere götürecektir. İş ve kariyer hayatımıza dair de uzak hedefler, hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak adına da gene büyük bir disiplinle çalışabilecek olduğumuz her e, konunun e, altından sorumlulukla, güç ve eforumuzla, mücadele becerilerimizle kalkabilecek olduğumuzu anlatıyor. Aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz yaşça büyük kişilerden destekler bulmak, onlarla bir araya gelmek, onların tecrübelerinden faydalanmak için de gene günün ikinci yarısındaki bu enerjiler bize destek veriyor, değerlendirebiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Uranüs kavuşumu devreye girecek. Ay-Uranüs kavuşumunun devrede olacak olması sarsıcı, ani beklenmedik gelişmelerin olabilecek olduğunu anlatıyor. Şimdi bu enerjiyi nasıl kullanacağımıza bağlı. Yani ben bu enerjiyi negatif yönden kullanırsam bu beni yıkıma götürecektir. Ama pozitif tarafından kullanacak olursam bu hayatımda yeni oluşumlar içerisinde olmamı sağlayacak olan yeni bir yapılandırma enerjisini de beraberinde getirecektir. Yani bu enerji tamamıyla kişinin kendisine kalmış nasıl kullanacağı. Dediğim gibi olumlu tarafında bir şey inşa etmek, yeni ve farklı fikirlerle kendini göstermek, ikna becerilerimizi kullanarak gerçekten bu farklı fikirleri ortaya sür-, sürecek olmamızın hem bize hem kolektif adına fayda sağlayacak olan gelişmelerinde aktif olmasını sağlamayı sağlayacaktır. Ama negatifinde ani beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Eğer bu ani beklenmedik gelişmelere dair bir tutunma enerjisindeysek, bırakmıyorsak, sisteme güvenmiyorsak, burada aslında değişmesi gereken bir şeyler çalışıyor ve biz inadına bunun değişmemesi adına o enerjimizi harcıyorsak, işte sistem burada bizi gerçekten zorlayacak ve yıkıcı durumların ister istemez yaşanmasına, belki de o yıkılanların altında kalmamıza neden olabilecek durumların yaşanmasına söz konusu olabilecek temalarında çalıştırmasını neden olacaktır tabii ki. Ani beklenmedik sarsıcı gelişmeler, dikkat çekici gelişmeler söz konusu olabilir. Hem kolektif anlamda hem bizi ilgilendiren konularla alakalı. O yüzden bir B planını halde hazırda elimizin altında tutmakta e, fayda var. Yaşanabilecek herhangi bir ani değişim e, karşısında biraz daha soğukkanlı davranmak, biraz daha farkındalıklı yanımızı ortaya koymamızın çok daha doğru olacak olduğunu unutmayalım lütfen. Rutin işlerden, monotonluklardan hiç hoşlanmıyor olacağız. Ee, biraz daha duygusal anlamda da duygularımızın çabuk değiştiği bir enerji çalışacaktır burada. Ee, o yüzden hani duygusal gelgitlerin de söz konusu olabilecek olduğunu e, unutmayın. E, duygusal gerginlikler olumsuz sonuçlar doğurabilecek anlık tepkiler vermemize neden olabilir. Bu da biraz ilişkilerimizi zorlayacaktır. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Böyle işte bizi prangalayan, bizi zorlayan, hapsolmuş gibi hissettiğimiz her konu, her ilişki, her durumla alakalı kendimizi özgürleştirmek istediğimiz temalar devrede olacaktır. Biraz daha ilginç, yaşamın değişik alanlarına girmek, bu alanlarda biraz daha kendimizi gösterme durumu söz konusu olabilir. Ee, başkalarının davranışları, başkaları tarafından davranışlarımız, düzeltiyorum, uçarı, ilgisiz ve sorumsuzluk olarak algılanabilir. Bu anlamda lütfen dikkatli olmaya özen gösterelim. Ani düşünce değişiklikleri yaşanabilir burada. O yüzden dediğim gibi hani bir B planı halde hazırda tutun. Bu sizden kaynaklı olmayabilir. Karşı taraftan bile kaynaklı. Ya ben bu işi yapmaktan vazgeçtim dediğinde pat kalırsınız böyle. E, plan yok, bir B planı yok. Ben ne yapacağım şimdi? Kaldım ortada. Yok. O zaman bir B planı halde hazırda tutup o ilerlemeye doğru e, yol alabilecek olduğunuz bir alternatifi, ama her konuda lütfen hayatınızın her alanında bu alternatifi e, belirlemeye özen gösterin. Farkında olalım, temkinli olalım. E, bu da sert bir enerji aslında. Böyle tak diye gelen, böyle habersiz pat diye böyle yıldırım çarpmış gibi bir anda yaşanabilecek değişimlerin söz konusu olabilecek olduğunu anlattığı için biraz daha farkındalıklı yanımızı ortaya koymakta fayda var. Ne yapıyoruz? Tutunmuyoruz. Ne yapıyoruz? Değişime izin veriyoruz. Ne yapıyoruz? Günde yirmi sayfa kitap okuyoruz. Ne yapıyoruz? Yardım kuruluşlarına mutlaka yardımda bulunuyoruz. Bunları asla es geçmiyoruz. Hayvan e, barınakları, Tema Vakfı, LÖSEV, Türkan Saylan Vakfı, Türk, e, Türk Çağdaş Yaşam Derneği, Türk Eğitim Vakfı, kadın ve çocuklarla alakalı birçok e, vakıfa, derneğe, yardım kuruluşuna, AKUT'a, Haluk Levent'in vakfına yardım etmeyi de ihmal etmiyoruz. Bunlar gerçekten bizim vatandaşlık görevimiz. Bunları unutmayalım. Şu anda hem kolektif anlamda yaşadığımız hem de kendi kişisel hayatlarımızda yaşadığımız karanlıklardan bu yardımlarla aydınlığa çıkacak olduğumuzu unutmayalım. Bu videoyu izleyin, çevrenize izletin, yorum beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi kanala davet etmeyi unutmayın ve o güzel yorumlarınızdan beni mahrum etmeyin. İyi ki varsınız. Hep söylüyorum, gerçekten bazen öyle bir noktaya geliyorum ki bırakmak istiyorum, boş ver diyorum, yapma diyorum. Çünkü kolay bir iş değil. Gerçekten çok yorucu bir tempo bu. Ama sizlerin bu yorumlarını gördükçe, ben yalnız olmadığımı hissettikçe daha coşkuyla sizlerle beraber olma enerjim de daha da çoğalarak yerini buluyor. Sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve beni yalnız bırakmıyorsunuz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kalbinizin ekmeğini yediğiniz harika bir gününüz ve ömrünüz olsun. Görüşmek dileğiyle.